Bir de çiftçiye ödenen destek rakamlarına bakınca sizce kim faizci? Bir bu rakamlara, bir de pandemide millete verilen nakit desteğine bakınca sizce kim faizci? Milletimiz kan ağlarken faiz lobileri bayram ettiği bu tabloya bakınca sizce kim faizci? Milletimiz enflasyon altında ezilirken bankaların 2022'nin daha ilk 8 ayında geçen yıla göre 5 kat daha yüksek kar açıklamasına bakınca söyler misiniz bana, sizce kim faizci? Faiz baronu Bay Kriz inat ettikçe olan piyasalara, olan üreticilere, olan milletimize oluyor. Lafla, talimatla Merkez Bankası yönetmekte ısrar ettikçe ekonominin gerçekleri bedel ödetiyor. Peki bu modeli, bu bedeli, bu modelden kaynaklanan bu bedeli kim ödüyor? Tabii ki milletçe biz ödüyoruz. Çarşıda, pazarda, mutfakta yaşadığımız sıkıntıların sebebi işte bu iş bilmezliktir. Türkiye'yi bu ucube sisteme mahkum eden Bay Kriz ve liyakatsiz kadrolarının dillere destan beceriksizliğidir. Bunun lamıcimi yok. Çünkü ekonominin limanı güvendir. Demokrasi olmazsa, adalet duygusu kaybolursa güven kalmaz. Güven olmazsa yatırım olmaz. Yatırım olmazsa iş olmaz, aş olmaz. İşte Bay Kriz'in bizi içine düşürdüğü sarmal tam olarak budur. Yıllar önce bir reklam filminde ne diyordu hatırlayanlarınız vardır. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. İşte bu iktidar artık insanlarımızın güvenini kaybetti. Milletimiz Sayın Erdoğan'a güvendi, oy verdi. Ama bugün karşımızda artık bir başkası var. Bugün artık karşımızda milletin adamı diye ambalajlanan Sayın Erdoğan yok. Bugün artık karşımızda Türkiye'yi enflasyon canavarına kurban eden yandaşların, lobilerin, faizcilerin adamı Bay Kriz var. Yani.